Yürüyoruz, yürüyoruz yan yana. Güzel günler adına. Kadınız, insanız, insanlığı ayağa kaldırıyoruz. Paydos bundan böyle köleliğe, aylaklığa. Herkes çalışsın, bölüşsün kardeşçe. Yaşamın sunduklarını. İşte bunun için yükseliyor yüreklerimizde bu ekmek ve gül türküleri. Ve inanıyoruz hep birlikte, hep bir ağızdan. Ekmek ve gül, ekmek ve gül. Yaşasın 8 Mart! Yaşasın mücadelemiz!
Yaşasın 8 Mart! Yaşasın mücadelemiz!
Mücadele etmek için alanlardayız, buradayız. Kadın cinayetleri politiktir.
Kadın cinayetleri politiktir.
Doğuranları, sen çok ülke gördün mert güneşi.
Çok kadın gördüm yoldaşlarıyla grev yapanları, eşitlik türküsü çağıranları. Doğu ve tamam ol şimdi, doğu ve tamam ol Mart güneşi. Hindistan'da ekmeğiyle besleniyor, Amerika'da bifteğiyle, korkularıyla vuruluyor Afgan bebeleri. Doğu ve tamam ol, kutlarken 8 Mart'ı. Şiddete, kadın katliamlarına karşı, emeğimizin sömürülmesine, iş yerinde şiddete, mobbinge, sürgüne karşı, cemaatlere, tarikatlara, gerici ittifaklara karşı, İstanbul Sözleşmesi başta olmak üzere hayatlarımıza ve haklarımıza müdahale eden gerici güçlere karşı, eğitim, barınma, sağlık hakkımızı elimizden almak isteyenlere karşı, doğamızı yok edenlere, sermayeye peşkeş çekenlere karşı, Gülistan Doku başta olmak üzere kaybettirilen, katledilen kız kardeşlerimizin sesi olmak için, bir kişi daha eksilmemek için neyimiz var? Yaşasın 8 Mart! Yaşasın mücadelemiz! Yaşasın 8 Mart! Yaşasın mücadelemiz! Bir sabah 13 kapısı var göğe, bir korku çağ yere. Ekmek senin, umut senin, korku ne? Yeter ki ellerin ellerine kavuşsun. Hey, hey, hey! Yaşasın kadın mücadelemiz! Kadın, yaşam, özgürlük! Jin, jiyan, azadi! Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Ewro 8 Martî yo, roza cinîke emekdarê dinya o. Ma cinîke ewro verva feqîrênê, zor û zarpê, serva têdustîye û serbestîye ameyme pêser, dame pêro. Vame ke bimro kapîtalîzmo patrîarkal, wes bo 8ê Martî. Xuşkên delal, dayîkên delal, em li dijî xizanî, newekhevî, tundî û şer di qada têkoşîna de bi şiyar rêxistinkirî li kolan in. Em dibêjin qehir be kapîtalîzm û patrîarka, bijî 8 Adarê. Dayîkêne, wayêne, havalêne, hazar serr o ke ma cinîk ser verva patrîarka û kapîtalîzm sarê xo dame we. Qewga keme. Nazara sey 50 serra ravêr Hemilka de ju fabrîka de cinîkê karkerê tekstîl ju fabrîka de şî grev. Uza de î wayîrê fabrîka î cinî uza de kerd qapan, adir fişt pira, î cinî uza kişt. Naye ra serû ra têpa kî Kopenhag de cinîkê sosyalîst ameyî pêser, na roze, yanî 8 Adarê roza cinîke emekdarîne dinya îlan kerd. Ma ewro cinîk her ca de, her ca de, kolanu de, suku de, cadu de, jindanu de, her ca de sarê xo dame we, vame ke ma azadîye wazeme, serbestîye wazeme.
Jin, jiyan, azadî!
Sahneye Dersim Kadın Platformu adına konuşmasını yapmak üzere Serap Dinler'i davet ediyoruz.
Emeğimiz, bedenimiz, kimliğimiz bizim. Mücadelede kararlı, özgürlükte ısrarcıyız. Sevgili kadınlar, 8 Mart emeğimizin sömürüsüne, görünmez kılınmasına, ayrımcılığa, her türden baskıya ve şiddete karşı direnişi simgeleyen önemli bir mücadele günüdür.
160 yıl önce New York'ta tekstil işçisi kadınlar günde 20 saat süren ağır çalışma koşullarına ve düşük ücrete karşı çıkarak örgütlü ilk kadın grevini gerçekleştirdi. Greve saldıran polis işçileri fabrikaya kilitledi. Ardından çıkan yangında fabrika önüne kurulan barikatlardan kaçamayan 129 kadın hayatını kaybetti. 26-27 Ağustos 1910'da Danimarka'nın Kopenhag kentinde İkinci Enternasyonel'e bağlı kadınlar toplantısında Clara Zetkin 8 Mart'ın 1857'de tekstil fabrikası yangınında ölen kadın işçiler anısına Emekçi Kadınlar Günü olarak kutlanması önerisinde bulundu. Öneri oy birliğiyle kabul edildi.
167 yıldır her dilden, her kimlikten, her milletten, her kesimden kadınlar dünyanın dört bir yanında emeklerini ve bedenlerini sömüren çarkın dişlerine ortak sesleriyle çomak sokuyor. Bugün dünyanın dört bir tarafından, farklı sokaklarda, farklı dillerden aynı ortak özlemimizi haykırıyoruz. Eşit ve özgür bir yaşam istiyoruz. Sen çok kadın gördün Mart güneşi. Savaşta direneni, işkencede öleni. Rosa Luxemburg'un moraran bedenini, Karadeniz'de kum çekenleri, ağ örenleri, sarı sıcakta pamuk toplayanları, incir işleyenleri, tarlada, tezgahta doğuranları. Sözcükler yetersiz, sözcükler katı. Sen çok ülke gördün Mart güneşi, sen çok kadın gördün. Yoldaşlarıyla grev yapanları, eşitlik türküsü çağıranları. Dur ve tanığım ol şimdi. Dur ve tanığım ol Mart güneşi. Dur ve tanığım ol. Kutlarken 8 Mart'ı Dünya Kadın Emekçileri, söz veriyorum. Tüm dünyada ödenene kadar alın teri, susmayacağım, sözcükler boğsa da beni. Sahneye konuşmasını yapmak üzere Emek Partisi Milletvekili Genel Başkan Yardımcısı Sevda Karaca'yı davet ediyoruz.
Her 8 Mart'ta biz meydanları doldururuz. Yan yana geliriz, kız kardeşliğimizi gösteririz, emeğimize sahip çıkarız. Kaybettiğimiz kız kardeşlerimizin hesabını sorarız. Cezaevlerine sesimizi duyurmak için zılgıt çekeriz. Ve sadece kaybettiklerimizi, şimdi aramızda olmayanları değil, gelecekteki kız kardeşlerimize, kız çocuklarımıza, aynı zamanda geleceği bizim mirasımızla yeniden yaratacak geleceğin kadınlarına da selam verir oluruz hep. İşte 8 Mart bu yüzden çok önemli. 8 Mart bizim geçmişten geleceğe kız kardeşlik köprüsü kurduğumuz, biz varız, buradayız, her zaman var olacağız dediğimiz gün. Kutlu olsun, kutlu olsun, kutlu olsun sevgili kadınlar.
Kadınların insanca bir yaşam mücadelesi var. Eşitlik mücadelesi var. Özgürlük mücadelesi var. Bugün de aynı mücadele dünyanın dört bir tarafında ve ülkemizde devam ediyor. Çünkü bugün de kadınlar ülkenin dört bir köşesinde yoksullukla, savaşla, sömürüyle, kadınların aynı zamanda eşitsizlik ve ayrımcılıkla mücadele ettiği bir gün olarak karşımızda. Boyun eğmeyen kadınlara bir selam göndereceğiz şimdi. 8 Mart vesilesiyle tam da yerel seçimlerin hemen öncesinde kutladığımız bu 8 Mart'ta gönderiyoruz selamımızı. Halkın iradesiyle seçilen ve hukuksuzca görevlerinden alınan, başta yerel yöneticiler olmak üzere tüm tutsak kız kardeşlerimize selam gönderiyoruz buradan. Ve biliyoruz, kadınların sesi ülkenin dört bir tarafından yükselerek tel örgülerin ardına ulaşacak ve siyasi irademizi kimsenin gasp edemeyeceğini kadınca, kadınca, kadınca bir daha söyleyeceğiz arkadaşlar. Ve biliyoruz, tablo dünden daha aydınlık değil. Dört koldan bizim özgürlüğümüze, haklarımıza, yaşam biçimimize, dilimize, inancımıza, kültürümüze saldırmaya devam eden bir tek adam iktidarı var karşımızda. Kimse sesini çıkarmasın istiyorlar. Bu zulme boyun eğeceksiniz diyorlar. Ama bizim boyun eğmediğimizi bir kere daha görecekler arkadaşlar. Boyun eğmeyenlerin Dersim'de yükselen sesini bir kere daha duyuracağız onlara. Ve biz Tayyip Erdoğan'ın depremin yıl dönümünde Hatay için söylediği o itiraf niteliğindeki sözlere bir kere de buradan cevap vereceğiz. Ve bu sözlerin Cumhuriyet tarihinin başından beri Dersim için geçerli olduğunu biliyoruz. Farklı olduğu için, muhalif olduğu için, Alevi olduğu için, Kürt olduğu için, Zaza olduğu için o haklardan mahrum bırakılan, dışlanan, tarihi boyunca zorbalıkla sınanan bu kentten yükseltiyoruz sesimizi. Ama Dersim aynı zamanda tıpkı 8 Mart gibi kendi tarihini zorbalığa karşı mücadele ile yazmış bir kent. Dersimli kadınlar mücadeleyi çok iyi tanıyor. Bizde yılgınlığa yer yok arkadaşlar, var mı? Bizde umutsuzluğa yer yok arkadaşlar, var mı? Bizde vazgeçmeye yer yok arkadaşlar. Biliyoruz ki her türlü baskıya, inkara karşı sokakları dolduran Dersimli kadınlar aynı zamanda yerel seçim sürecinde de el ele vererek, birlikte mücadelenin bütün olanaklarını yaratarak, birbirine güç vererek işte bu karanlık ittifak karşısında kadınların, aydınlığın, geleceğin, umudun, ittifakın ne olduğunu da gösterecek. Var mısınız? Var mısınız?
Biz de varız, buradayız arkadaşlar. Hep birlikte eşit, özgür, umutlu, sömürüsüz bir dünya için, güzel bir Dersim için, kadınların kenti Dersim için el ele vereceğiz. Birlikte kazanacağız, birlikte kazanacağız, birlikte kazanacağız arkadaşlar.
Vengê ma, vekîlê ma kî kenî berz. Ju vekîla ma esta naza de, Ayten Kordu ya. Nika wazon ke a bêro naza qesey bikero.
Sahneye konuşmasını yapmak üzere DEM Parti Dersim Milletvekili Ayten Kordu'yu davet ediyorum.
Ma ve xêr, cenîyê Dersim. 8ê Adare roza cenîyanê dîna fîraz bo, bimbarek bo. Dersim'in yiğit kadınları, hepinizi saygı ve sevgiyle kutluyorum ve 8 Mart'ta bugün de hepimize kutlu olsun diyorum. Tarlada, bağda, bahçede, evde, buraya gelen, gelemeyen bütün kadınların, bütün kadınların günü kutlu olsun arkadaşlar. Biz ciğer diyar topraklarının çocuklarıyız. Onun için şunu anmadan geçemeyeceğim. İşte New York'tan, direnişten başlayan, dalga dalga yayılan kadın mücadelesinde kendi topraklarımızda şunu her zaman söyledik, söyleyeceğiz. Beselerin, Zarifelerin, Sakinelerin, Aysel Doğanların, Arin Mirkanların ve bu topraklarda kadın mücadelesi için, demokrasi için, insanlık için, eşit yaşam için bu topraklarda mücadele eden ve bugün belki fiziki olarak aramızda olmayan ama mücadelesiyle bizimle olan bütün arkadaşlarımızı, kadın arkadaşlarımızı saygıyla, minnetle anıyorum. Onurumuzdur. Devrimci tutsaklar onurumuzdur. Sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz cezaevlerinde açlık grevi var. 100 günü geçti, 109. gün olması gerekiyor bugün. Cezaevlerinde bütün siyasi tutsaklar Kürt sorununun demokratik çözümü ve müzakere ve diyaloğun gelişmesi için tecride karşı bir açlık grevi başlattılar ve biz ondan sonra her tarafta Meşe Azadiye yürüyüşleri yaptık. Dersim'e de geldi. Bunu bir kez daha söylüyoruz. Savaşları çıkaran erkek akılları, savaşları yaratan, silahları yaratan erkek egemenlikli sisteme şunu söylüyoruz. Biz kadınların bu topraklarda onurlu bir barışı inşa edecek gücü var. Bunu biz kadınlar gerçekleştireceğiz. Onun için cezaevindeki arkadaşlarımıza selam olsun. Biz onlarla birlikteyiz. Bu topraklarda barış gelişmeden, Kürt sorununun demokratik çözümü gelişmeden bütün antidemokratik uygulamalar devam edecek. Şehrimizde biliyoruz, özel güvenlik adı altında insansızlaştırıyorlar. Özel güvenlik adı altında kapılara, sadece dağlara değil, kentin girişine karakol kuruyorlar. Yine özel güvenlik adı altında göçü geliştiriyorlar, işsizliği geliştiriyorlar. Bu kenti insansızlaştırmak istiyorlar. Rahat o hak topraklarının inancını ÇEDES politikalarıyla asimile etmek istiyorlar. Biz bunların hepsinin farkındayız. Biliyoruz. Onun için şunu söylüyoruz. Dersimli kadınlar olarak tüm bu sorunlara ilişkin hep birlikteyiz. Örgütlü kadınla örgütlülüğümüzü büyüterek mücadelemizi çok daha fazla büyüteceğiz. Biraz önce kadın platformumuz çok geniş bir metin okudu Dersim'e dair. Onun için bazı şeyleri tekrar etmeyeceğim. Çünkü hepimiz adına çok kapsamlı bir metin okudular. Yine Sevda Vekil düşüncelerini söyledi. Hepsi tekrara girmemek adına söylemek istemiyorum. Ama şunu biliyoruz, şunu söylüyoruz. Bizler kadim bir inancın geleneğine sahibiz. Bizler Kürt halkı olarak, Alevi halkı olarak bu insansızlaştırma politikalarına, bu kadın katliamlarına, kadın soykırımına, doğanın soykırımına, her türlü soykırıma, her türlü kırıma karşı hep beraber mücadele edeceğiz. Biz kadınlar, dünyada, bütün dünyadaki örgütlü kadınlar, hepimiz Türkiye'li kadınlar, Dersimli kadınlar, halktan, her halktan, inançtan kadınlar hep birlikteyiz. Kadın mücadelemizi her geçen gün daha fazla yükseltiyoruz. Kadın mücadelesine emek veren, bugünlere getiren her bir kadın arkadaşımızın yüreğine sağlık, hepsine selam olsun. Biz de bunu sürdüreceğiz, devam ettireceğiz, emek vereceğiz. Kadın özgürlük mücadelemizi daha fazla yükselteceğiz. Ve Türkiye'de, Kürdistan'da, her yerde kadın bakış açımızla, kadın hareketimizin bakış açısıyla her yerde yer alacağız. Mecliste ise mecliste, sokaktaysa sokakta, evdeyse evde, fabrikadaysa, tarladaysa her yerde kadın bakış açımızla kadın mücadelemizi yükselteceğiz. Yaşasın örgütlü mücadelemiz, yaşasın kadın mücadelesi, yaşasın kadın dayanışması. Jin jiyan azadi felsefesiyle yolumuza devam edeceğiz. Wes û war be, bimanê weşî.
Nika kî havalê ma yê ke jü grûbe de, kome de erbane cinenê, ê ma rê erbane cinenê û lawikû vanê.
Acılarımız, ayıplarımız. Yasaktı yasaydı töreydi örgün, yasaktı yasaydı töreydi.
Döndü acılarımız, kayıplarımız. Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî!
İşte gidiyorum, çeşmi siyahım. İşte gidiyorum, çeşmi siyahım. Aramıza dağlar sıralansa da, sıralansa da. Sermayem sevgimdir hey dost, servetim ahım. Karardıkça bahtım, bahtım karalansa da. Aşık olan Ruhunu atar mı? Yerinde kara çalı biter mi? Aslan yatağında tilki yatar mı? Gözde 12'den yar yar o yar o yar o yar o yar o yar o yar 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 yar. Vur da sonra git, vur da sonra git. Oy ez pelvektim de bimrim wek dayik bavik de bimrim vek Ferat û Kelat bûn de were janê çavê min oy. Oy deşt û zozan tevşin bûn heyvli ezmanda geçti bûn keç û xortan destan he dera be benda temewel oy. Oy be halım oy birindarım oy devere dilemen oy. Oy lal delal rab delal bin destim devere canımın oy. Süphan dağının eteği, eteği güller biteği. Aleycan kurbanın olam, yarim baldır ben peteği. Aleycan kurbanın olam, yarim baldır ben peteği. Aceylanım benim maralım, kaşı karalım, Süphan dağı. Aceylanım benim maralım, kaşı karalım, Süphan dağı. Ben bu dağın maralıyam, avcı vurmuş yaralıyam. Ben bu dağın maralıyam, avcı vurmuş yaralıyam. Bal yarimden ayrı düştüm, bir bahtı karalıya. Bal yarimden ayrı düştüm, bir bahtı karalıya. Aceylanım benim maralım, kaşı karalım, Süphan dağı.